Jose Mourinho çok akıllı bir adam. Jose Mourinho şu kozu verdin. Hoca zaten seni saha dışında yaptırmayacaklar. Sen oradan yürü.
Ama zaten Fenerbahçe'nin kendisi söyledi. Mourinho uluslararası bir figür olduğu için onun burada anlatacağı meselenin uluslararası iletişim boyutu ve Türkiye yansımaları farklı olacak dendi ve Mourinho son Galatasaray Başakşehir maçı sonrası Abdülkerim'in pozisyonunu paylaşarak işte burada bunlar oluyor diyor.
Peki. Ne yansıdı? Evet. Tamam. Peki ne olacak abi? Jose Mourinho peki bunları diyor. Ne geri dönüş alıyoruz biz şu ana kadar? Ha, FIFA el mi koydu Türk futboluna gelip? Sizde bunlar oluyormuş diyor. Bizim hakemlerimizle ilgili FIFA bir yazı mı yolladı? Bu hakemlere çeki düzen verin yoksa el koyacağız futbolu. Ne oluyor mesela? Tamam bir kere yaptı, iki kere yaptı, üç kere yaptı. Sen sahada güçlü ol. Fenerbahçe'nin oyunu gelişsin. Fenerbahçe bir seri yakalasın, ne bileyim mesela beş maç üst üste kazansın. Saygı duyarım ama çok uyuştuğum bir profil değil Ersun Yanal ama Ersun Yanal'ın şu sözü benim için çok önemlidir Fenerbahçe'de. iki bin on üç iki bin on dördün Topuk Yaylası'ndaki ilk basın toplantısı dedi ki biz saha içinde kalacağız. Saha dışını yönetimimize ve başkanımıza bırakacağız dedi. Fenerbahçe o sene Nisan'da şampiyon oldu. Bizde şu anda sence Jose Mourinho sahaya mı odaklı? Yok değil. Yüzde yüz değil. Ya bırak hocam sen. Sen beni şampiyon yap.